Bir sınıf hayal edin. Sessiz bir sabah, pencereden içeri giren toz ışıklarıyla dolu bir sınıf. Sıraların arasında yıllardır tanıdığımız o çalışkan öğrenci oturuyor. Her şeyi hatırlayan, hiç yorulmayan, hep hazır olan öğrenci. Ama bu kez bir fark var. O öğrenci artık bir insan değil. Belki Margaret Mead'in kültürel dönüşümleri tarif ederken kastettiği o öğrenme devrimleri var ya, işte onlardan biri sessizce sınıfa girmiş durumda. Ne göz kırpıyor, ne nefes alıyor. Ama her şeyi biliyor gibi. Bir çeşit yeni bilinç, yeni bir ritim. Ve biz hala bu yeni zihinle eski bir dil konuşmaya çalışıyoruz. Ben Tuğrul Bayındırlı. Yıllardır insanların nasıl öğrendiğini, çocukların nasıl düşündüğünü, yetişkinlerin nasıl dönüştüğünü izliyorum. Verilerin içinden geçen yollar bazen bana bir labirenti andırıyor, bazen bir nehir deltası gibi akıyor. Ama o deltada hep aynı çatalla karşılaşıyorum. Biz hala cevabı önemseyen bir dünyadayız. Oysa çağ soruların çağı. Ivan İlyiç'in çivisini çıkardığı o eğitim fabrikası var ya, işte o bugün çok daha çıplak bir gerçekliği gösteriyor. Bilginin fazlalığı insanı özgürleştirmiyor. Doğru soruyu soramayanın bilgisi sadece ve sadece daha kalabalık bir hapishane oluyor. Ve yapay zeka, tabii o da yanılıyor, yalan söylüyor. Hem de insanın söylediğinden çok daha ikna edici bir üslupla yalan söylüyor. Modern çağ filozofu Byung-Chul Han'ın dediği gibi hakikat verinin gürültüsünde yankısını kaybediyor. Eğer zihnin temel bilimle, sezgiyle, eleştirel düşünmeyle ayarlı değilse yapay zeka sana yardımcı olmuyor. Nazik bir şekilde seni yönlendiriyor. Yani sen onun kölesi oluyorsun bir nevi. İşte bu kanalın nedeni tam olarak bu. Ben buraya teknolojiye bir hayranlık sunmak için değil, insanın öğrenme hakkını geri almak için geldim. Ve bunun bir adı var. Bu çağda kazanılması gereken tek bir temel zihinsel kas. O da problemi tanımlama sanatı. Nasıl yapılır yapay zeka bilir. Ama neden yapılmalı sorusu hala insana aittir. Çünkü neden sorusu sadece mantıkla değil, tarih, etik, kültür, umut, kimlik ve hikayeyle ilgilidir. Bir algoritma iklim krizine çözüm sunabilir, evet. Ama çözümün bir çocuğun geleceğinde ne anlama geldiğini, bir toplumun yükünü nasıl değiştirdiğini, bir insanın hikayesinde nasıl bir kırılma yaratacağını ancak insan okuyabilir. Bu nedenle gelecekte kazananlar ezberleyenler değil, belirsizliğin sisinde yolu görebilenler olacak. Bu kanal işte bu sisin içinde bir tür pusula olma niyeti taşıyor. Diplomanızı duvara asın. Elbette almayın da demiyorum. İyi durur, güzel, evet. Ama zihninizi güncellemezseniz bu büyük kırılmanın tam ortasında adeta güncelleme almayan bir yazılım gibi kala kalırsınız. Ve şimdi daha da derin bir kapı açılıyor. Yapay zeka dediğimiz şey büyük hikayenin sadece giriş bölümü. Asıl hikaye sistemde.
Ivan İllich'in eğitim fabrikası dediği yapı, Freire'nin eleştirdiği bankacı eğitim modeli, Byung-Chul Han'ın performans toplumunun yorgun ruhu, ne derseniz deyin. Hepsi bugün aynı noktaya işaret ediyor. İnsan kendi öğrenme hakkını geri almak zorunda. Bir sonraki videoda bu fabrikanın kapılarını birlikte sökeceğiz. Yeniden anlamak, yeniden şekillendirmek, belki de yeniden başlamak için. Çünkü bazen yeniyi inşa etmek eskiden kurtularak başlar.